Hafta sonunda yine doğadayız. E, hanımla beraber mantar toplamaya gidelim dedik. E, bu mantarı da biz daha önce hiç toplayamamıştık. Hiç kısmet olmuyordu. O kadar dağ bayır geziyorduk fakat hiç toplayamıyorduk. Aramıyorduk da açıkçası. Yani şimdikine özellikle mantar toplamaya geldik. Geldiğimiz yer böyle bir şey. Seviye Hanım ileride arayışlarına başladı. Ben daha yeni araçtan indim. Yalnız buradaki manzara efsane gerçekten. Karşıda Uludağ. Uludağ müthiş bir bulutlar altında. Ee, güneş parlıyor aynı zamanda. Gerçekten manzarası şahane bir yerdeyiz. Ama bizim amacımız mantar toplamak tabii ki. Bu mantarı bulabilir miyiz? Şöyle çamlığın içine daldık. Araya araya devam ediyoruz. Biz doğada yürüyüş yaparken, gezerken mantar hiç görmüyorduk, hiç bulamıyorduk. Bunun sebebi de hiç biz önümüze bakmıyoruz ki. Mantar aramak için birkaç metre önüne bakman gerekiyor. Fakat biz hep ilerlere bakıyoruz. Manzara izliyoruz, uzaklara, ufuklara bakıyoruz. Bu defa harbiden başımızı aşağı eğeceğiz. Mantarı o şekilde arayacağız. Ee, bakayım bulabilecek miyiz bir şeyler. Sürekli yere bakmaktan gözlerim yaşardı. Şurada ne var? Ben mantara benzer bir şey buldum ama doğru mudur acaba? Ay, şanslı günümde miyiz? Evet, ah hemen kökü çıktı. Evet, bu nedir man? Bizim aradığımız mantarın ismi neydi ya? Melki. Melki arıyoruz. Bu biraz melkiye benzettim. Ben açıkçası anlamıyorum. Bu kurtlanmış da olabilir ya. Bunu kesip şu kısmından bakmak lazım. Kurtlanma yapmış olabilir bu. Ama en azından mantarı bulma veya görme şansını yakaladık. Vallahi bu ne olmuş böyle anlamadım. Bir tuhaf olmuş. Neyse, değerlendireceğiz. Tabii ki bunu eşim daha iyi biliyor. Ee, ben o kadar pek iyi bilmiyorum. Tabii bunlar topladıktan sonra bir de komşularımıza sorarız. Çünkü komşularımızda bu konuda uzman olan komşularımız var. Bakın şurada farklı bir mantar cinsi görüyoruz. Bunlar toplamak amacıyla değil tabii ki. Göstermek amacıyla çekiyorum. Ya şunu bir incelesen ya bakalım.
Bu bizim aradığımız mantara benziyor ama bir bakar mısın? Bir de gövdesini kes bakalım, kurtlanma yapmış olabilir mi?
Ay, benziyor. Bu öyle gibi.
Kurtlanmış mı acaba? Ya en azından bir tane seftah yaptık be. Ama niye morarmış mı lan bunun dibi?
Öyle çıkıyor onlar ya.
Buna bakayım, ortasını göster.
Bak dibi delik.
Deliğini göster bakayım.
Heh, turuncu gibi işte öyle melki bu.
Melki mi diyorsun buna?
Hı hı.
İyi hadi seftah benden olsun.
Çam
Evet, sepetimize girdi.
Ben bulamıyorum.
Arayışlarımıza devam ediyoruz.
Ben de ocakları falan öyle oluyor ya.
Ha, ocak oluyor. Keşke çevresine baksaydın ya.
Ama işte aynı.
Onun yanında başka kardeşleri, abileri, dayıları, sülalesi vardır belki. Bak şuralarda. Belki var.
Aa,
Onu da var, dokundum kökü çıkıverdi hemen, hiç şey yapmadım.
ya onlar e, köküyle çoğalmıyormuş.
Aa.
Hayır. Yani onlar da çoğalıyor bir şeyler. Meydanda mıydı o?
Şu nedir seviye?
Şu ne? Şu ne? Bak bir dakika bir dakika bir dakika.
Şunlar ne?
Bak.
Aa, ben geçtim onu, inanmıyorum. Nasıl görmedim ben onu? Hem açtım ayaklarımla. Sen gördün mü ucundan?
Şimdi gördüm.
Bayağı, bayağı da taze ya.
Evet.
Gerçekten çok güzel. Ay çok şahane. Evet bak, buna melki olduğuna inanabiliriz. Bu gerçekten melki yani. Kesecek misin dibinden?
Evet. Bak evet turuncu.
Evet, melki sen gir sepete. Af yok. Gıcır gıcır tertemiz bunlar. Sen tam da lafın üzerine dedin ya. Bunların devamı vardır. Bunların ocakları vardır. Devamını görmek gerekir diye. Evet. Şimdi bunun etrafını gene karıştıracağız değil mi? Bu şekilde vardır başka belki.
Bakarız.
Çok dibinden kesiyorsun bence.
Temizlemek ama.
Evet. Bismillah dedik, başladık. Sen istersen bir bak oralara, başka çıkabilir mi acaba? Sopanla da bakabilirsin. Evet, o zaman
Demek ki ağaçların dibine bakıyoruz. Çam olanlara.
ağaçların dibine. Lan biz bu işi öğreneceğiz be. Ben sana şunu gösteriyorum. Şunlar ne?
Aa, o da öyle.
Ciddi misin?
Evet o da öyle. Şu.
Vay, inanmıyorum.
Aynen. Şurada da var.
Oo, hem de var. Bir tane de şurada varmış. Evet. Aa, şahane. Süper, biz bu işi çözdük. Evet, çözdük bu işi. Vay vay vay. Bu bölgeyi tarayalım bence.
Evet, bakıyoruz. Altı nasıl? Eminiz değil mi?
Evet.
Evet.
Tup turuncu çıkıyorsa zaten. Yani.
Ha, evet. Bak bunu da ben buldum. Benim bulduğum bu. Tamam mı? Bunu ben yiyeceğim.
Evet.
<laughs> O zaman eşelerse bir şeyler çıkabilir ama.
İyilik var.
Hani, aynen yine bak. Evet, bu da bebek.
Evet.
Bebek melki.
Oha, ne çok değil buralarda.
Oradan sağ taraftan devam edelim. Hem de ağaç seyreltmesi yapmış oldum. Hem de destek almış oluruz. Orman içinde lazım olur. Yaban hayvanı falan çıkarsa bu da bir güvence olur tabii ki için. Ama güzel. Şu tarafta daha iyi galiba. Balamızı da sokalım buraya. Orman içinde her zaman lazım olur. Devam. Bırak ufak ufak mantarlar var. Cins mantar. Nasıl cinsler?
Onlardan.
Zehirli mantar atmışlar.
Oo, manzaraya bakar mısın?
Nerede gördün çavuş çocuk manzarayı?
Karşıya bak.
He.
Derya deniz.
Evet, manzara dedi mi?
Aynen.
Akan sular duruyor. Vay, şahane bir yere geldik.
Evet.
Gerçekten buradan bakıldığı zaman Kapaklı, Kırcaali, Büyük Kumlu, Küçük Kumlu. Daha ne var? Manastır var, Gemlik var.
Gemlik var karşı.
Yuh be, süper. Şöyle yaklaşalım, manzarayı yakından görelim. Evet, mükemmel bir yerdeyiz şu anda gerçekten. Ha, bu da aynısından herhalde.
Yeşilimsi.
Onlar değil galiba.
Değil.
Değil değil mi? Onlar da farklı bir şey.
Değil işte. Değil, millet de bırakmış zaten bak, değil.
Evet, birileri geçmiş, kurcalamış.
Bunlar farklı mantar.
Evet, örek halinde.
Bu da mı öyle? Bu değil.
Ne yaptın? Eğildin oraya, buldun mu? Ha, gerçek mi? Bakıyorum. Ana, bu ne lan? Bu başka bir şey galiba.
Değil Necdet bak.
Ciddi mi? Hayır, harbiden ben melki lan bu.
Evet.
Oo, çok fena olmuş yalnız. Bayağı bir büyümüş, kartlamış mı acaba?
Benim aldıklarım da böyleydi.
Ha. Onun yanına eşelesene bakayım, bir şeyler var mı? Kabarmış orada.
Tek.
Tek başına bir aile olur mu ya? Hani böyle yapın diyorlar ya, o yüzden. Onun yanında başkaları da olabilir ihtimali var diyorlar. Ben de görmek istiyorum. Güzel mi görünüyor? Yani. Vay, nasıl gördün lan onları?
Şu miniyi gördüm.
Ha.
Gerisi geldi. Şurada bir minik var.
Bakayım. Hiçbir şey göremedim.
Aa, pardon.
Oh be, çok taze ilerlemiş, tertemiz. Evet, çok güzel. Evet, çok güzel görünüyor mantarlarımız. Çevreye bakıyoruz hemen, başka denk gelebilir mi? İki dakika ver bana. Hissediyorum şu anda. Bu buralarda olduğunu.
Hissiyatla devam ediyorsun. Mantar mı kokluyorsun?
Evet.
Hmm.
Belki.
Koklama içgüdüsüyle devam ediyorsun Necdet.
Yani böyle gelebilir. Çok yakınlarda.
Ama hayatım hala bulamadın.
Neyse, bu ne? Bu şu.
Hani?
Gel bak.
Ha, gördüm.
Değil galiba lan.
Öyle.
Şu değil mi?
Öyleye benziyor. Değil.
Değil mi?
Olmayabilir. Değil Necdetciğim.
Değilmiş harbi.
Şu ilerideki de değil.
Bir hayal kırıklığı. Hayal kırıklığı vallahi.
Bu da değil.
Neyse canım, en azından mantarları da tanımış olduk artık.
Aynen, zehirli zehirsiz.
Evet.
Onları da tecrübe edebiliyoruz.
Evet, böyle bir mantar var. Bu mantarın zehirli olduğu her halinden belli çünkü sırtı kırmızı olduğu zaman direkt çöp oluyor. Hiç yaklaşmamak en doğrusu. Böyle devam ediyoruz biz.
Şirinlerin kulübesi.
<laughs> Evet, şirin kulübesine benziyor onlar. Bunlar yenilmiyor mantar. Yani biz de sanki çok biliyormuşuz gibi konuşmaya başladık. Vay. Ya yemin ederim hayır, çok çılgınsın. Hemen bulmuşsun yine. İki tane mi? İki tane değil mi? Evet, çok keyifli çıkarması, kesmesi, temizlemesi ayrı bir keyif.
Evet.
Evet, şahane. Süper. Sepetimizi doldurmaya devam ediyoruz. Ne yaptın? Bayağı uzaklaştın benden.
Ay! Geçemiyorum ya. Saçlarıma dolanıyor.
Bir alt sıradan geliyor.
Of! Mahvoldum. Ah.
Ah, buldum. Tertemiz gıcır gıcır. <laughs> Bak şuradan böyle geliyoruz. Çok iş. Bak şuradan şöyle geliyorsun.
Hani?
He?
He orada. Dur göstereyim.
Bak böyle.
Dur buradan iyi görünmüyor.
Evet.
Dallar var. Dallar açabilirsin.
Evet. Şimdi ben bıçağımı çıkarırsam benim bıçak biraz büyüktür.
<laughs> Korkup kaçacak zaten senin mantar.
He.
O ne bıçak.
Evet.
Kılıç.
Kılıç. Aa, bunu, bunu almayalım bence. Ha, ben bak bu kırmızı.
Bence öyle ya.
He?
Öyle biraz kart olduğu için.
Şuralarına bir bakar mısın?
Tamam, kart olduğu için aynı çukurluk.
Ha, bunu mutlaka komşuya gösterelim ama.
Aynı kurt. Yani kurt değil yani büyümüş o yüzden geliştiği için.
Tamam. Sepet, mantarsa o zaman at sepete mi oluyordu?
Hı hı. Evet.
Şuralarına bakıyorum. Ha, bu ne? Bu geçmiş.
Hı.
Geçmiş bu.
O.
He?
At onu ya. O da öyle benziyor mu olsun.
Değil mi?
Emin değilim. Ha, aynen.
Yok yok bu.
Aslında öyle de.
Şimdi, buralarda bir şeyler var mı diye bakıyorum.
Hı.
Şöyle. Evet, bir tane daha buldum ben burada.
Ya.
Evet.
Gerçekten mi?
Evet. Kovamı da aldım. Kovam boş ama. Şunun, şunun güzelliğine bakar mısın?
Oo.
Aa, iki üç tane hem de.
Evet.
Evet.
Bıçağını aldın mı?
Bıçağım ya, benim küçük bıçağım yok. Ne, ne?
Al benimki. Ay.
Oh kafam. Odununu kafama düşürdün.
Pardon.
Şimdi şuradan şöyle. Vay, çok temiz, çok şahane.
Kendini kovana koy.
Evet, benim.
Siftah.
Böyle mi böyle mi yapmam gerekiyor?
Nasıl koy işte.
Evet, bu bu arkadaşı ayırmayalım.
Kardeş kardeş.
Beraber alıp götürelim bunları. Ah, şu çöpünü de al. Ah, köküyle gelmiş. Çok şahane ya. Şuraya bak, tertemiz. Başka var mıdır bu?
Bu bölgede oldukça farklı mantarlar görüyorum. Bebek halinde, ocak halinde. Bakın burada yenmeyen zehirli mantarlar tabii ki. Fakat şöyle baktığınız zaman görüyorsunuz. Böyle sırayla devam ediyor. Devam ediyor. Devam ediyor. Evet. Bakın bu şekilde hala devam ediyor. Bu ağacın çevresinde bu şekilde devam ediyor. Gerçekten çok büyük bir ocak bu. Tabii ki bu mantarlar yenmeyen mantarlar. Bakın bu şekilde devam ediyor. Görüyorsunuz böyle metrelerce bu şekilde devam ediyor. İlginç, doğanın güzel bir sunumu bu. Yaban hayvanların da istifade edebildiği mantar cinsleri bunlar. İnsanlar için zehirli olabiliyor fakat hayvanların da beslenmiş olduğu mantar, mantarlar bunlar. Bakın her yer mantar dolu. Üzerlerine bakıp, basıp geçiyoruz. Tabii ki bunlar yenmeyen mantar olduğunu uzaktan dahi belli olabiliyor. Aynen, ceplerinden neler çıkarıyorum böyle.
Dağ çile.
Ha, daha çilem topladın sen. E ben de toplayayım o zaman. Ha, okey.
Ay ezilmiş.
Evet, çok güzel. Kışın ara ara yeriz lan bunlar da. Evet, güzel.
Mantar.
Nerede lan? Gerçek mi?
Galiba.
Bir bak bakalım.
Bak.
Vallahi ben göremedim hala. Nerede gördün mantarı arkadaş ya? Ne göz varmış be. Uf ya, ne göz varmış be. Ha, nasıl tespit ettin sen onu be? Üstü niye öyle yeşermiş? Oo.
Öyle yeşeriyor onlar.
Öyle mi?
Gerçek.
Şu ne? Bir tane burada var bir şey. Bu da olabilir mi onlar?
Öyle. Hı. Kaldı.
Ha, evet. O, o başka bir şey ince, at onu, at onu.
Onu atarım onu.
Ha, evet ya. Başka yok mudur yan, yan taraflarda? Ha. Şurada büyük bir delik var. Bu ne lan? Oha. Bir şeyin ini lan. Burada yavru mavru. Var mıdır bir şey acaba? Kamerayı uzatsam. Bir daha bir hayvan çıkmasın. Hiçbir şey görmüyorum ama. Bir şey var mı içeride acaba? Merak ettim ama bir eğilip bakamıyorum. Oraya gidemiyorum. Tırstım açıkçası.
Bak buldum.
Ne çabuk buldun arkadaş. Uh, ne?
Bakayım.
Burada da gördüm bir şey ama emin değilim.
Baksana bak, bir altını kaldırdım yine çıkıyor.
Bak şu ne? Hmm. Bak şurada ne? Şurada da var bir şey ama emin değilim. Aha burada da var. Kenarda. Evet bunlar değil.
Ben valla sepeti bayağı yüklemişim ben.
Evet.
<laughs>
Buluyorum. Sen bana ayrıldın diyorsun.
Ya alıyorsun başını farklı farklı yerlere gittiğini görüyorum.
Buluyorum.
Bana bir türlü yaklaşmıyorsun.
Zaten etrafında gezmiyorsun ki. Bunlar, bunlar da mı öyle?
Gel.
Hı.
Çevrede bol miktarda yaban çileği mevcut. Bunların güzellerinden gördükçe bunlardan da topluyoruz. Böyle bir kenara koyup kışın atıştırmalık fena olmuyor, hoş oluyor. Buralar yüksek kesim olmasına istinaden çevrede sonbahar hala etkisini gösteriyor. Var mı şeyler? Aa, o değil, at at.
Bilmiyorum öyle mi?
Olmaz olmaz, değil onu. At gitsin önce. Değil değil, at. Ne o?
Bak şimdi. Küfürt mantarın patlıyor başı.
Öyle mantar mı olur ya? Anam. Bomba atmışın gibi oldu. <laughs> İlginç. Öyle devam mı edeceğiz ileri doğru?
Böyle
Sanki sürekli aşağı aşağı iniyoruz ama.
tam böyle çıkalım.
Tamam, biraz yukarılara doğru çıkalım. Oradan devam edelim. Yol, yoldan aşağı indik ya.
İndik de çok mu inmişiz biz bu kadar?
E, sen sürekli aşağı aşağı iniyorsun arkadaş. Rampayı görünce hemen aşağı salıyorsun. Vitesi boşa atıyorsun. Hiç yan yan gitmiyorsun ki.
Zor oluyor.
Evet, düştü ama affetmeyeceğim, onu toplayacağım.
Topluyor musun?
Bugün mantar toplamayı bıraktık. Dağ çileği toplamaya başladık ya biz. Niye böyle oldu?
Ama bunlar da lezzetli doğada.
Evet gerçekten çok güzel görünüyor, harika.
Çok güzel görünüyor. Yeşil yaprak arasında kırmızı kırmızı.
Evet ya gerçekten.
Yemesi de çok güzel.
Hı hı.
Nerede gelmiş?
Arkalarından geçtik. Zehirli mantar. Zehirli mantar şirinlerin evi bu.